Merhaba arkadaşlar, tekrar beraberiz. Bugünkü dersimizde size uygarlıklardan, medeniyetlerden, dünyada şehirlerin nasıl gelişim gösterdiğinden ve ülkelerin uyguladıkları <clears throat> nüfus politikalarından bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle uygarlık ve medeniyetlerden giriş yapalım. Şimdi arkadaşlar, medeniyet demek ülke ya da toplumların maddi manevi varlıklarını, düşünce, sanat, bilim, teknoloji gibi ürünlerinin tamamını uygarlık, medeniyet olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Yani burada her toplumun kendine has bir medeniyeti, kendine has bir yaşam tarzı vardır arkadaşlar. Şimdi dünyada ilk uygarlıkların nerelerde geliştiğini size anlatmaya çalışalım. Şimdi alttaki dünya haritasına dikkatli bir şekilde bakarsak Akdeniz çevresinde, çünkü burada iklim koşulları çok elverişli. Mısır medeniyeti Nil Irmağı'nın Akdeniz'e döküldüğü yerde, burada da biliyorsunuz su kaynakları bol. Hint medeniyeti arkadaşlar Indus ve Ganj ırmaklarının döküldüğü yerde. Mezopotamya işte Fırat ve Dicle ırmağının arasında kalan bölge. Çin medeniyeti Sarı Irmak, Gök Irmak su kaynakları bakımından bol alanlar. Bir de Amerika, Amerika kıtasındaki medeniyetlere bakarsak Aztekler, Mayalar, İnkalar da artık kendi dini inançlarına göre arkadaşlar uygun alanlarda yaşamayı tercih etmişler. Yani dünya haritasında dünyadaki ilk medeniyetleri arkadaşlar biz bu şekilde gösterebiliyoruz. Şimdi Mezopotamya'dan başlayalım. Mezopotamya arkadaşlar aslında ülkemizden, Anadolu Yarımadası'ndan başlıyor. İşte günümüzde Batman ili, Mardin ili, Diyarbakır ilinin olduğu yerlerden başlayarak ta Basra Denizi kıyılarına kadar devam ediyor. Tabi Mezopotamya medeniyetine hayat veren Fırat ve Dicle ırmakları. Tabi Mezopotamya medeniyetinde arkadaşlar öncelikle ekonomik faaliyet tarımdır. Yani bu insanlar, bu dönemde yaşayan insanlar bu Fırat ve Dicle ırmağının suyunu kanallara aktararak ovalara götürme, bu şekilde tarım yapmaya çalışmışlar. Tabi Mezopotamya'da kurulan medeniyetlere Sümerleri, Akatları, Babilleri, Asurları örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Şimdi Mezopotamya medeniyeti deyince aklımıza gelmesi gereken tarım. Az önce bahsettik. Bunun dışında arkadaşlar ırmakların bu taşkın dönemlerini izleyerek sulama yapmak. Ayrıca biliyorsunuz Sümerler tarih derslerinde anlatılır, yazıyı ilk kullanan toplumlardan bir tanesi. Sonra tıp alanında yaptıkları çalışmalar, matematik alanında yaptıkları çalışmalar bu uygarlıkların en önemli eserleri diyebiliriz arkadaşlar. Mesela burada yaşayan Babiller, bu Babillerin yaptığı bu asma bahçeler arkadaşlar dünyanın biliyorsunuz yedi harikasından biri olarak kabul görüyor. Şimdi sıra geldi Mısır medeniyetine. Tabi Mısır medeniyeti nerede kuruldu? Günümüzde Mısır'ın olduğu yerde, o piramitlerle meşhur olan Mısır arkadaşlar, Afrika'nın kuzeyinde, Nil Irmağı'nın çevresinde ve denize döküldüğü yerlerde gelişen bir toplumdur.
Tabi Mısır medeniyetinin çok önemli bir özelliği var. Etrafı tamamen çöllerle kaplı bir medeniyet olduğu için arkadaşlar dış unsurlardan fazla etkilenmemiş. Yani komşu medeniyetlerden çok fazla etkilenen bir medeniyet değildir arkadaşlar. O yüzden Mısır medeniyetinin kendine özgü eserleri vardır. Mesela hieroglif yazılar, takvim çalışmaları, mesela dünyada ilk kamu örgütlenmeleri, uzay araştırmaları, astronomi, yine Nil Irmağı'nın bu taşkınlarına bakarak tarım ve sulama çalışmaları, geometri, tıp, zaten Mısır deyince aklımıza o piramitler gelir. Piramitlerin içinde eski kralların mumyalanmış biliyorsunuz arkadaşlar bedenleri günümüze kadar hala böyle belli oranda ulaşabiliyor. Yani şöyle özetleyebiliriz, Mısır medeniyeti günümüz toplumuna çok büyük katkılarda bulunmuştur. Gelelim Azteklere. Arkadaşlar Aztekler Meksika'da, yani Kuzey Amerika'nın güneyi diyebiliriz ya da Orta Amerika'nın kuzeyi diyebiliriz arkadaşlar. Günümüzde Meksika'nın bulunduğu yerde gelişmiş bir toplum. Tabii en önemli geçim kaynağı yine bu insanların da tarım olmuş ve Meksikalılar arkadaşlar Mısırlılara benzeyen piramitler yapmışlar. Hatta dünyanın yükselti anlamında en yüksek piramidini günümüze kadar gelebilen Azteklerin yaptığı söyleniyor. Takvim alanındaki çalışmaları, bataklıkları kurutup tarım alanı haline getirmeleri, bir de kendine özgü alfabeleri varmış arkadaşlar. Azteklerden de günümüze gelen en önemli katkılar bunlar. İnkalar. İnkalar deyince arkadaşlar Machu Picchu antik kenti gelir. Hemen bakın altta sağ taraftaki fotoğraf. Yani İnkalar Büyük Okyanus'un kıyılarında, Ant Dağları'nın tepesinde yaşamışlar arkadaşlar. Tabi bu insanların böyle yüksek yerlerde yaşamasının en büyük sebebi bölgenin iklim koşulları, artı bir de güneşe tapma olayının yaygın olması o dönemde arkadaşlar. Güneşe yakınlığı sanki Tanrı'ya bir yakınlık olarak kabul etmişler. O yüzden çok yüksek yerleri tercih etmişler. Tabi İnkaların bir tarafında tropikal ormanlardan oluşan bir bölge, diğer taraflarında büyük bir Atakama çölü, yani çöl ile tropikal bölge arasında sıkışmış dağların yükseklerinde yaşayan bir toplumdur diyebiliriz. Tabi İnkaların yine yükseklerde yaşamasının en büyük sebeplerinden biri de şehir güvenliğini daha kolay bir şekilde sağlamak. Ayrıca İnkalar astronomi çalışmaları yapmışlar. Güneşin nasıl hareket ettiği üzerinde çalışmalar uygulamışlar. Ve ayrıca şu altta fotoğrafta görüldüğü gibi arkadaşlar taş işlemeciliği konusunda gerçekten çok ileri bir toplum olduğu söyleniyor. Mesela şu sağdaki fotoğrafta bitkilerden yaptıkları köprüler. Bunlar hala günümüzde bu İnkaların artık geriye kalanları Şililer, Perular tarafından hala yapılmaya devam ediyor. Bildiğiniz ottan, samandan adamlar asma köprü yapmayı keşfetmişler arkadaşlar. Tabii İnkalar gerçekten önemli bir toplum. Peki bu İnkalar, Aztekler, Mayalar, yani Amerika kıtasında kurulmuş Ne zaman son buluyor? Bu medeniyetlere genelde arkadaşlar İspanyollar son vermiş. Yani İspanyollar Amerika kıtasının keşfiyle beraber bu kıtaya resmen hücum etmişler ve buradaki medeniyetleri adeta ortadan böyle silip süpürmüşler arkadaşlar. Gelelim Mayalara. Mayalar da arkadaşlar Orta Amerika'da, yani günümüzde Guatemala, Nikaragua gibi ülkelerin bulunduğu Meksika'nın güneyinde kurulan bir toplum arkadaşlar. Yine bunlar da Aztekler gibi, Mısırlar gibi yüksek piramitler inşa etmişler, tapınaklar yapmışlar. Tarım alanında yaptıkları çalışmalar, uzay araştırmaları, matematik, takvim, yine İnkalarda olduğu gibi taş işlemeciliği ve arkadaşlar kendilerine has yazıları, kendilerine has sayılarıyla gerçekten gelişmiş modern bir toplummuş arkadaşlar. Yine bu topluma İspanyollar son veriyor. Gelelim Çin uygarlığına, Çin medeniyetine. Tabii çok eski bir medeniyet, altı bin yıllık bir tarihi var. Gökırmak ve Sarıırmak'ın arasında kurulmuş. Tabii burada yine temel ekonomik faaliyet tarım üzerine gelişmiş. Ama bunun dışında Çin medeniyeti gerçekten dünya toplumlarına çok büyük böyle keşifler sunmuşlar. Mesela ipekli kumaş, porselen yapımını, mürekkebi, kağıdı, matbaayı ilk bulan bunlar mesela. Pusulayı, barutu, mesela kullandıkları çok değişik takvimler, günümüze çok benzeyen takvimler, matematik çalışmaları, bunlar gerçekten Çin uygarlığının günümüze kadar gelen en önemli etkileri diyebiliriz arkadaşlar. Hint medeniyeti günümüzde Hindistan'ın bulunduğu, Bangladeş'in bulunduğu bölgede, yani Asya kıtasının güneydoğusunda gelişmiş. Yine iki tane ırmak önemli burada, Indus ve Ganj ırmakları. Bunun dışında arkadaşlar temel geçim kaynağı, temel ekonomik faaliyet yine tarım. Mesela pirinç tarımı Hint medeniyetinin dünyaya sunduğu en önemli değerlerden biridir. Çünkü o bölge biliyorsunuz yaz aylarında yağmur olan bir bölge. Buğday tarımı mümkün değil. Bir de pirincin besleyicilik oranı, besle, besin değeri buğdaydan çok daha yüksek olduğu için arkadaşlar bu insanlar pirinç üzerine bir yoğunluk vermişler. Bunun dışında kast sistemleri e, denilen günümüzde hala belli oranda uygulanan bir yönetim sistemleri varmış. Bunu tarih öğretmenlerimiz de size ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Bunun dışında arkadaşlar baharat yolu. Yani Çin deyince aklımıza İpek yolu gelecek. Baharat yolu deyince de arkadaşlar aklımıza Hindistan'ı, Hint medeniyetini getirmemiz gerekiyor. Gelelim Akdeniz medeniyetlerine. Tabi Akdeniz medeniyetleri Akdeniz'in çevresinde kurulmuş. Uygun iklim koşulları, biliyorsunuz Akdeniz iklimi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağmurlu, insan yaşamına çok elverişli. Bunun dışında arkadaşlar verimli tarım alanları, ama Akdeniz medeniyetleri genelde tarımla böyle isimleri çok duyurmamışlar. Akdeniz medeniyetleri deyince genelde bizim aklımıza ticaret, deniz ticareti ve e, gibi uygulamalar geliyor arkadaşlar. İşte Yunan medeniyeti, buna Helen diyorlar galiba. İyonlar, Fenikeliler, Roma medeniyeti, Lidyalılar. Biliyorsunuz Lidyalılar Ege bölgesinde, Manisa civarında. İyonlar biliyorsunuz arkadaşlar İzmir, Aydın taraflarında yaşayan, gelişen medeniyetler. Bunun dışında balıkçılık da yapmışlar. Tıp alanındaki, tarih alanındaki uzay araştırmaları, mermer işlemeciliği. Biliyorsunuz İzmir, Efes'e gittiğinizde arkadaşlar mermerden yapılan çok böyle güzel heykeller günümüze kadar gelebilmiş. Ve arkadaşlar son olarak Anadolu medeniyetleri. Tabi Anadolu medeniyetleri, yani Anadolu da çok eski bir yaşam bölgesi. Anadolu'da ilk insan izlerini arkadaşlar biz işte Damlataş Mağarası, Karain Mağarası Antalya civarında, Yarımburgaz Mağarası işte İstanbul yakınlarında burada görüyoruz. Ama ilk yerleşik düzen arkadaşlar Anadolu topraklarında Kızılırmak'ın çevresinde Hititlerin yaşadığı bölge, günümüzde Çorum civarı arkadaşlar, burada olduğu tahmin ediliyor. Tabi Anadolu bizim coğrafyayı ile ilgilendiren kısmı arkadaşlar. Anadolu neden çok eski zamandan beri insanların yaşam için tercih ettiği bir alan? Çünkü üç kıtanın ortasında jeopolitik konumu çok elverişli, iklim koşulları oldukça uygun, su kaynakları bakımından oldukça zengin, e, verimli tarım alanları söz konusu. Bunlar da Anadolu'da medeniyetlerin kurulmasında oldukça etkili olmuştur diyelim ve medeniyetler konusunu burada bitirdikten sonra şehirler konusuna geçelim arkadaşlar. Şehirleri biliyorsunuz biz size on birinci sınıfta anlatıyorduk arkadaşlar. Tabii şehir arkadaşlar nüfusu belli bir rakamın üzerinde olan, insanların temel geçim kapısının genelde ikincil ve üçüncül faaliyetler dediğimiz, yani sanayi ve hizmet sektörü dediğimiz arkadaşlar yerleşmelerdir. Tabii dünyadaki ilk şehirler genelde çok küçük nüfuslara sahipmiş. Mesela Roma İmparatorluğu zamanında Atina kenti dünyanın en büyük şehirlerinden biri kabul ediliyormuş ve nüfusu sadece otuz bin civarındaymış arkadaşlar. E şimdi biz iki bin yirmi dünyasında otuz bin nüfuslu bir şehre ya ne kadar kalabalık, ne kadar böyle büyük bir şehir demiyoruz arkadaşlar kesinlikle. Artık günümüzde otuz milyon, yirmi milyon nüfuslu mega, mega kentler dediğimiz arkadaşlar büyük şehirler var. Tabii şehirlerin hepsi aynı oranda gelişmiyor, aynı oranda büyüyemiyor. Mesela Türkiye'den örnek verecek olursak arkadaşlar, mesela Sivas Ankara'dan çok daha eski bir yerleşmedir. Yani Sivas ta Selçuklular zamanında bile arkadaşlar büyük şehirlerden biriymiş. Ama günümüzde Ankara işte bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilan edildiği yıllarda küçük bir kasaba iken şu an nüfusu yaklaşık altı altı buçuk milyon civarına ulaşan kocaman kalabalık bir şehir haline geldi. Ama Sivas'ta benzer bir büyüme, benzer bir gelişme yaşanmadı arkadaşlar. Çünkü her şehrin kendine özgü bir yapısı var. Mesela dünyada büyük şehirlere genelde bakarsak kuzey yarımkürede olduklarını görüyoruz. Neden? Çünkü kuzey yarımkürede kara parçası daha fazla. Ama güney yarımkürenin yaklaşık yüzde seksen biri suyu, suyla kaplı. Dolayısıyla güney yarımkürede fazla nüfus yok. Fazla bir şehirde bu yüzden bulunmuyor. Artı orta kuşakta, yani ılıman kuşakta daha çok şehir var. Neden? Çünkü ılıman kuşakta biliyorsunuz iklim koşulları insan yaşamına daha elverişli. Ama sıcak ve soğuk kuşakta insan fazla yaşamıyor. Ve artı deniz kıyıları. Çünkü deniz kıyıları ulaşım olarak avantaj demektir. Deniz kıyıları tarım anlamında, iklim anlamında, turizm anlamında bir avantaj demektir arkadaşlar. O yüzden biz genelde büyük şehirleri deniz kıyılarında görüyoruz. Peki şehirler etki alanlarına göre küresel etkiye sahip olan, bölgesel etkiye sahip olan, yerel etkiye sahip olan şehirler olarak ayrılıyor. Tabii şehirlerin bu şekilde küresel, bölgesel, yerel diye ayrılmasında ekonomik fonksiyonlarına, idari fonksiyonlarına, askeri fonksiyonlarına bakıyoruz arkadaşlar. Mesela dünyada sanayi şehirleri var. Essen, Manchester, işte Türkiye'den örnek verelim Kocaeli, Bursa, Adana, İzmir, Kayseri, işte e, Zonguldak, Ereğli ilçesi, Karabük, Hatay, İskenderun, Kırıkkale, bunlar sanayi kentleri. Liman kentleri var biliyorsunuz arkadaşlar. Mesela dünyanın en işlek limanları Çin'deki Şangay Limanı, Şangay kentinde, Hollanda'daki Rotterdam Limanı, Rotterdam kentinde, işte İngiltere'de Liverpool Limanı, Almanya'da Hamburg Limanı, Amerika Birleşik Devletleri'nde New York Limanı, Japonya'da Tokyo Limanı, Güney Kore'de Seul Limanı, Akdeniz'in en işlek limanı Marsilya biliyorsunuz arkadaşlar, Fransa'nın bir limanı. Bunun dışında Türkiye'deki en işlek liman İstanbul, İzmir, Mersin diye sıralanıyor. Yani limanlarda şehirlerin gelişmesinde önemli. İdari şehirler demek başkentler demektir. Mesela Türkiye'de bir tane idari şehir var, o da Ankara. Japonya için idari şehir Tokyo'dur. Rusya için idari şehir Moskova'dır. Almanya için idari şehir Berlin'dir. İngiltere için Londra'dır artık başkentler. Eğitim kentlerimiz var. Mesela Oxford gibi eğitimle, işte üniversitelerle adını duyuran şehirler. Mesela Türkiye'de buna örnek olarak Eskişehir verilebilir. Sağlık şehirleri var. Mesela Türkiye'de Ankara bir sağlık kentidir, İstanbul bir sağlık kentidir. Çünkü bu iki şehirde büyük hastaneler bulunmakta. Bu yüzden bütün Türkiye'den bu illere insanlar sağlık bulmak amacıyla gidebiliyor. Tarım kentlerimiz var. Adana hala bir tarım kentidir. Mesela fotoğrafta görülen Aydın'ın Nazilli ilçesi, Büyük Menderes Ovası'nda İnsanların tarımla geçindiği bir şehir merkezidir. Ankara'nın mesela Polatlı ilçesi tarımın ön planda olduğu bir şehirdir diyebiliriz. Ticaret kentlerimiz var arkadaşlar. Mesela dünyada Tokyo, işte Şangay, işte Hong Kong, bunlar arkadaşlar ticaretle önemli olan şehirlerdir. Askeri şehirler var. Mesela Türkiye'de Erzincan büyük askeri birliğin bulunduğu bir yerdir. Mesela Isparta Eğirdir Dağ Komando Okulu vardır. Bilenleriniz vardır aranızda. Maden kentleri, mesela örnek olarak arkadaşlar e, Ukrayna'nın Donetsk kenti. Burada mesela bol miktarda kömür madeni çıkartılıyor. Türkiye'de Zonguldak, Manisa'da Soma, Maraş'ta Elbistan madencilikle ön plan, plana çıkan şehirler. Turizm şehirleri işte Bodrum dersiniz, Marmaris dersiniz, Kuşadası diyebilirsiniz. Antalya'yı unutmayalım dersiniz arkadaşlar gibi. Dini şehirlerde Kudüs gibi, Mekke gibi, Medine gibi arkadaşlar şehirlere de dini şehirler diyebiliriz. Peki küresel şehirler dünya çapında etkisi olan, yani bu şehirlerde bir olay meydana geldiğinde bu olay bütün dünyayı etkileyebilir. Mesela A B D'nin New York kenti, Birleşmiş Milletler'in merkezi buradadır. İşte dünyanın büyük bankaların, büyük şirketlerin merkezi buradadır. Yani burası dünyanın merkezi bir şehir arkadaşlar. Roma, İtalya'nın başkentidir. Roma, <clears throat> Roma İmparatorluğu'nun başkentiydi. Hatta Roma'ya çifte başkent diyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Dünyanın başkenti sıfatı da var. O yüzden dünya çapında önemli bir kenttir. Mekke Müslümanlar için biliyorsunuz çok önemli bir belde. O yüzden arkadaşlar küresel çapta bir etkisi vardır. Kudüs, İsrail'de bulunan, Filistin'de bulunan bir şehir diyelim. E burası da üç din tarafından kutsal kabul edilen mekanlara sahip. O yüzden dünya çapında bir etkisi vardır. Essen Almanya'nın sanayi bölgesi. Hani burada önce taş kömürü bulunuyor. Taş kömürünün olduğu tespit ediliyor. Arkasından demir çelik fabrikaları gelişmeye başlayınca Essen Almanya'nın en büyük sanayi bölgesi haline geliyor. Paris Fransa'nın başkenti, modanın merkezi, kültürün merkezi, dünya çapında etkili. Tokyo Japonya'nın merkezi, dünyanın en kalabalık kenti, çok işlek bir liman. Londra İngiltere'nin başkenti, çok önemli bir şehir ve Türkiye'de küresel şehirlere tek örnek olarak da İstanbul'u veriyoruz. Çünkü İstanbul yaklaşık bir üç bin dört bin yıllık tarihe sahiptir arkadaşlar ve her zaman dünyanın en büyük, en önemli şehirlerinden biri olmuştur. Bölgesel şehirler etkisi biraz daha dar. Mesela Suriye'nin başkenti Şam, Fransa'nın en işlek limanı olan Marsilya, Ankara, İzmir, Bursa, mesela Mısır'ın başkenti Kahire, İran'ın başkenti Tahran, Yunanistan'ın başkenti Atina, Romanya'nın başkenti Bükreş, Bulgaristan'ın başkenti Sofya. Bunlar ancak belli bir çevrede etkili olan bölgesel şehirler. Bir de etkisi çok küçük olan yerel şehirler var. Mesela Sudan'ın başkenti Hartum, Türkiye'den Yozgat, Bayburt. Mesela resimde görülen Moğolistan'ın başkenti Ulan Bator. Mesela bu ancak kendi çapında etkili bir şehir. Çankırı, Kars, Rize, Çanakkale bunlar arkadaşlar etkisi yerel olan şehirlerdir diyelim ve şehirler konusunda burada bitirelim. Şimdi bu videomuzun son kısmına geldik arkadaşlar. Nüfus politikaları. Şimdi nüfus politikaları ülkelerin nüfusla alakalı amaçları, hedefleri demektir. Biliyorsunuz her ülkenin nüfusu birbirinden farklı. Bazı ülkelerde çok nüfus olması bir avantaj, bazı ülkelerde nüfusun çoğalması bir dezavantaj. Mesela genelde geri kalmış ülkelerde, e zaten ülke geri kalmış bir ülke. Bir sürü sıkıntısı var, bir sürü problemi var. Şimdi böyle bir ülkede nüfus eğer aşırı derecede artarsa bu ülkenin de problemleri katlana katlana artar. O yüzden genelde geri kalmış ülkeler ekonomik anlamda, eğitim anlamında, sağlık anlamında geri kalmış ülkeler nüfusunun çok artmasını istemez. Çünkü problem oluyor. Peki geri gelişmiş ülkeler ne yapar? Gelişmiş ülkeler İngiltere'si, Almanya'sı, Fransa'sı, Amerika'sı gibi. E bu ülkelerde de arkadaşlar sanayi gelişmiştir, kalkınma hızı yüksektir, üretim potansiyeli çok fazladır. E bu ülkelerde insana ihtiyaç duyar. E bu ülkelerde bu yüzden ne yapıyor genelde? Nüfuslarını arttırıcı politikalar izliyor. Yani ülkelerin nüfus politikaları ülkeden ülkeye farklılık gösteriyor. Bizim burada üç önemli nüfus politikamız var. Birincisi artış hızını yükseltmeye çalışanlar, gelişmiş ülkeler. İkincisi artış hızını düşürmeye çalışanlar. Bunlar genelde çok kalabalık ve geri kalmış ülkelerdir. Üçüncüsü de Türkiye'nin yaptığı bu arkadaşlar. Nüfusu arttırmak, azaltmak değil de nüfusun kalitesini yükseltmek, niteliğini arttırmak, işte eğitim seviyesini yükselterek, sağlık hizmetlerini yaygınlaştırarak arkadaşlar bir şekilde insanların daha rahat yaşamasını sağlamaya amaçlamak. İşte biz buna iyileştirici politika diyoruz. Bu da bizim ülkemizde. Peki nüfus artışının ne gibi olumlu sonuçları var? Mesela bir ülkede nüfus çok hızlı bir şekilde arttı. Bir defa iş gücü potansiyeli artar. İş gücü potansiyeli arttığı için yeni iş kolları meydana gelir. Tabii mal ve hizmetlere talep artar. Hani bir yer kalabalık olduğu zaman arkadaşlar orada ticaret canlanır, tüketim hızlanır, üretim hızlanır. Talep artıyor çünkü. E talep arttığı için rekabet meydana gelir. Bazen rekabetin meydana gelmesi de toplum için arkadaşlar alım gücünü arttırdığı için olumlu bir gelişme. İş gücü ucuzlar. Bunu bakın çoğunuz sanki olumsuz bir şey gibi düşünüyor.
Ama iş gücünün ucuzlaması ürünlerin daha ucuza üretilmesi anlamına geliyor. Tabii ürünler daha ucuza üretilince bizim de alım gücümüz ne yapıyor? Artıyor. Mesela bu fotoğraf büyük bir ihtimalle Çin'de çekilmiştir arkadaşlar. Bakın bu karenin içinde yüzlerce çalışan var. Çünkü Çin'de nüfus çok fazla. Çin'de iş gücü oldukça ucuz. E Çin'de iş gücü ucuz olduğu için adamlar her şeyi bizden daha ucuza, daha ekonomik olarak üretebiliyorlar ve bütün dünyayı arkadaşlar etkisi altına alabiliyorlar. Ve nüfus arttığında üretimde otomatik olarak ne yapar? Artar. Bunlar olumlu gelişmeler. Sıra geldi olumsuz gelişmelere. Tabii nüfusun artışının olumsuz tarafları da var. Mesela demografik yatırımlar artar. Bu cümleye lütfen dikkat edin. Çünkü yatırım kelimesine aldanarak bunun sanki olumlu bir şey gibi düşünüyorsunuz. Ama demografik yatırım nüfusa dayalı yatırım demektir. Yani ülkelerin nüfusları hızlı arttığı için eğitime, sağlığa gereğinden fazla bütçe ayırması, gereğinden fazla yatırım yapması demektir. Bu da ülke ekonomisini olumsuz etkiler. Kişi başına düşen gelir azalır, ihracat azalır. Yani dışarıya sattığımız malların miktarı düşer. Çünkü kendi nüfusumuz artıyor. Önce kendimizi doyurmak zorundayız. İthalat artar. Dışarıdan daha çok ürün almak zorunda kalırız. Eğitim, sağlık hizmetleri aksar. Altyapı hizmetleri aksar. Mesela bu fotoğraf büyük bir ihtimalle ya Hindistan'dan ya da Bangladeş'ten çekildi. Bakın böyle bir tren yolculuğu Türkiye'de yok Allah'a şükür arkadaşlar. Yani adamlar trenin camını, üstünü, sağını, solunu her yerini tıka basa doldurmuş. Çünkü çok kalabalık bir ülke. Yani burada insanların yolculuk kavramları bizim gibi kesinlikle değil. İş, iç göç olayı hızlanır. Yani bir ülkede nüfus hızlı artarsa işsizlik otomatik olarak artacak. İşsizlik arttığı için de insanlar bir bölgeden bir bölgeye yer değiştirmek zorunda kalacak. Kentlerde sıkıntılar artar. Buna gecekondulaşma mı diyelim, çarpık kentleşme mi diyelim, trafik sıkıntısı mı diyelim, çevre kirliliği mi diyelim arkadaşlar. Bir sürü problem ve doğal kaynaklar zamanla tükenir. Yani nüfus arttıkça tüketim arttığı için zamanla petrol gibi, kömür gibi, doğal gaz gibi kaynakları biz yitirmeye başlarız arkadaşlar. Burada dersimizi bitirelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.